Seçim öncesi vatandaşımıza söz verdik. Uşak Spor'umuzu Uşaklı vatandaşlarımıza kavuşturduk. Uşak Spor, Uşaklı'nın. Uşak'taki yaşayan tüm vatandaşlarımıza Uşak Spor'a sahip çıkmalarını özellikle talep ediyorum. Çok değerli vatandaşlarımıza selam ve saygılarımızı sunuyoruz. Bugün gördüğünüz gibi tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte, belediye meclis üyelerimizle birlikte şu anda Uşak Spor'la alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Uşak Spor'umuz daha önce başka bir İstanbul'da bir kişiye satılmıştı. Geçmiş dönem belediye başkanı ve yönetimi tarafından. Biz bunu seçim öncesi vatandaşımıza söz verdik ve de Mayıs ayının sonunda Uşak Spor'umuzu tekrar belediyemize ve de Uşaklı vatandaşlarımıza kavuşturduk. Yani Uşak Spor Uşaklı'nın. Şimdi Uşak Spor'u tabii kavuşturduktan sonra yapmamız gereken neydi? İyi bir teknik ekip ve de iyi futbolcu kadrosu. Biz bunları bir şekilde yapmaya çalıştık ve de şu anda da Allah'ın izniyle de gördüğümüz gibi iyi bir yerdeyiz. Şu anda üçüncü durumdayız puan cetvelinde. Fikstürdeki durumumuz da bence hiç de kötü değil. İnşallah iyi bir yerde de tamamlayacağız. Gönül ister ki şampiyonluk veya playoff oynaması. Tabii bunları yapmak için de her hafta bizim ciddi anlamda bir ödememiz var. Gerçekten buradan tüm Uşak'taki vatandaşlarıma sesleniyorum. Uşak Spor'u sevenler adına, Uşak'taki yaşayan tüm vatandaşlarımıza Uşak Spor'a sahip çıkmalarını özellikle talep ediyorum. Gördüğünüz elimizde bulunan, gördüğünüz kart bir abonman. Yani senelik kombine kartı. Çift taraflı, bir tarafta gördüğünüz gibi Uşak Spor ve logosu, diğer tarafta ise Uşak Spor logosu ile birlikte koltuk numarası kapalı tribün iki yüz sekiz numaralı koltuğun kartı bu. Yani ben vatandaşlarımdan Uşak Spor'a sahip çıkmaları adına hem maçlara gelmesini, kendisi veya kendisine yakın bir arkadaşına veya ailesine bu kartı verdiğinde o koltuğa gelip oturabileceğini özellikle belirtiyorum. Uşak Spor'a bir sezon boyunca alacak olduğu kombine bu bedeli on bin T L'dir. on bin T L ile bütün sezon boyunca o maçlara gelir ve de izleyebilir. Bunun için ben tüm Uşak'taki yaşayan vatandaşlarımıza Uşak Spor'a sahip çıkmaları adına bu kombinelerden en az birer tane almalarını özellikle rica ediyorum. Her şey Uşak için diyorum. Bizim sevdamız Uşak.
Bizim sevdamız Uşak.